Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Knight Online videosuyla karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çarı dişi yaptık. Çarı niye dişi yaptık? Çünkü e, yeni itemleri aldık. Yeni item ne aldık? Şimdi birader getirip bana trade'den verecek. Mert, geldin mi?
Evet, geldim.
At trade'den de yavruları ver bakayım.
Atıyorum.
Haydi hayırlı olsun.
Evet, Grovaz yedi set çektik. Göğüslük, pantol, bot, kolluk, kafalık, Iron Neck iki, Sos üç, Roach üç, Roach üç.
Tam. Tam trade.
Tam trade. Evet, şu anda tekrar kontrol ediyoruz. Hepsi burada zımba gibi, hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Şu anda üzerimize hepsini giyiyoruz. Ne diyor? Bunu giyince üstüne mi yapışıyor diyor Mert? We can
He, bu üstüne yapışacak.
Üstüne bundan sonra.
He, tamam, sıkıntı yok.
Çıkarken ne yazık ki keşik.
Ne yazık ki kesişiyor ama önemli değil.
Önemli değil. Giymiyor. Niye? Yer mi yok?
Giyer niye giymesin? Biraz tıklayacağım böyle. Orada bir ben de giyerken zorluk yaşadım Holy'yi.
Dur o zaman bir dakika. Şunları ben bir kasaya koyayım önce. Şu takıları önce bir takayım. Bunları bir kasaya koyayım. Şunları da bir kasaya koyayım. Şimdi
Ben de Holy'yi takarken böyle bir taktı bir takmadı bir şeyler yaşadım Mike.
şu anda
Dert etme yani. Ama takıyor.
confirm diyorum. Hala giymiyor.
Şellere her şeyi koy. Bir ele kat olmadı.
Niye, ne alakası var Elok'la? Botu
Ya işte bende de böyle bir, bir şeyler oldu da ayık anlamadım yani. Neden öyle oluyor.
ne diyor? Please again report. Şunu bir çevirmem lazım. Bir dakika bakalım. İngilizcemiz yetersiz.
Yani takar, sıkıntı yapma da bir şeyler oluyor işte. Ben de anlamadım. Bir olay var yani orada.
Çözeceğiz.
Sonuçta seksen üç level varıyor yani. Ne oluyor? Takmıyor.
Lütfen tekrar deneyiniz diyor. Deneyelim. Tamam.
He işte bir iki kere deneyeceksin. Ya da böyle bir...
Süresi varmış.
Ha taktın oğlum işte.
Tamam, bir tane kaldı.
Zor takılıyor galiba değil mi?
Süreli. Bunları kitlemeye gerek yok o zaman. Var mı?
He?
Grovazları kitleyeceğiz mi?
Yani kitle oğlum.
Şu an hepsini giydim. Artık bundan sonra girip çıkarmıyorum.
Yani kitlemeye gerek yok. Mike da sen bilin.
Şu anda hepsini üzerimize giydik. Birazdan e, dur şunları ben bir üzerime geri alayım. Çünkü bunları Merchant'ta satacağız. Önce kilidini açacağız. Vallahi Mike, şimdi atağın bakacağız önce.
He.
Defans da güzel. Sen bir at bakayım şey. Wolf.
Atay. Ben de üstümü değiştiriyorum. Yanında mısın?
He, buradayım. At Wolf'ünü.
Vallahi ama çok güzel görünüyor, yalan yok. Nasıl oldu cana takmanı?
Şey de basak. dört bin altı yüz atak.
Güzel.
bin yüz altmış defans diyor. Niye?
Kafa kılıç mılıç. Ben de abi sen full S C basarken ağaç S C basıyorsun. S T R bastın mı? S T R basıyorsun.
Niye Berserker basınca Berserker basınca defansı mı düşüyor bunun? Öyle miymiş?
Kılıç basarsan defans düşüyor.
He, defanstan hata veriyor. Doğru, evet hatırladım.
Evet.
Vallahi güzel Mike. Eline koluna sağlık. Ben seni daha tutmayayım. Ben videoya tek başıma devam edeyim.
Hey hadi abi. İyi akşamlar.
Sen hadi işine gücüne bak. Hasan'a çok selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Bye.
Evet arkadaşlar, tekrardan videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Birazdan itemlerimizi kilitleyeceğiz. Daha sonra Oreads ikide e, bunların satışlarını gerçekleştireceğiz. Daha sonra eksik itemlerimizi alacağız. Şu an için Char'ın geldiği pozisyon bu şekilde arkadaşlar. yedi Grova set yaptık. Ee, güzel bir şekilde. Set bonusunu da yükselttik. Bayağı etkisi oldu. dokuz bin yedi yüz can, sekiz K mana. Artı iki ne kaldık? üçe gücümüz yetmedi. Bir tık pahalı geldi çünkü. İkisi iki bin lira küsür. Üçü altı bin liraya yakın. Sos üç çektik. Dual üç rocumuzu aldık. En azından şu an için artık ee, ekstrem bir durum yok. Bir tek talismanımız kaldı. O da bir tane geldiği zaman basacağız. Talismanı da öğreneceğiz nasıl olduğunu, onu da bilmiyorum. Yani şu an güzel arkadaşlar. Bundan sonraki seviyede ne yapabiliriz? Bundan sonraki seviyede muhtemelen itemi artı on yapacağız. Bağlı. Ee, zaten üzerindekileri satıp küpelere gideceğim şu anda. Küpe eksiğim var. Dual iki V E var. Ee, küpeleri aldıktan sonra bunların satışını gerçekleştireceğim. Ama henüz V'leri satıp yani küpe olarak Platinum Earring, Opal Earring olabilir. Bakacağız bakalım duruma göre. Char şu anda güzel oldu. Yani mıh gibi oldu diyelim bize göre. Şöyle güzel de bir yere geçelim. Hah. Buranın manzarası güzel arkadaşlar. Yani benim sevdiğim karaktere dönüştü. Dişi yaptık. Ki Valkyrie'si de çok çok güzel. Ee, Char'ın Valkyrie'siz hali de güzel. Her türlü güzel yani. İkisi de oynanır. Diğerkinde Valkyrie biraz garip duruyordu ama bunun en güzel yanı şöyle gezdiğimiz zaman price zannedilecek. <laughs> Ama sıkıntı yok. Güzel oldu. Görüntü olarak bize keyif veriyor. Videoyu çok uzak tutmaya gerek, uz-, çok uzun tutmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi kendi işlemlerimi halledeceğim. Biraz P K'ya gideceğim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Siz değerli kardeşlerimi de şöyle güzelce bir selamlayayım. Takipte kalın. Abone olun. Like atın. Ve bizi sevindirin. Bay bay.